Ay ay. Evet. Oyuncak kutumu açalım. Ne yapıyorsunuz siz? Evet. Bulut'un arabası nerede acaba? Hmm. Bu ne, kel mi bu? Hayır değil. Bak sana arabamı getiriyorum. Arabanı getiriyorum Bulut senin. Evet neyse. Ama buldum. Arabası kötü araba olduğu belli zaten. Bu ne? Bu ne öncelikle? Bu oynuyor. Evet, Bulut'un arabası bu. Tutma yerleri var burada. Şuradan tutunabiliyoruz. Şöyle, evet. Buradan tutunabiliyoruz. Buradan tutunuyor burada. <laughs> Bulut bak heyecanlandı hemen. Yanına gelmiş hemen. Bulut, arabanı binmek ister misin? Hmm, ister bence ama kafes var ya şimdi kaçar bu niye Bulut'um benim? Özlemiş kamerayı, bak bak bak. Şimdi deme, tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? <laughs> Bulut hayır. Ay bunu bin. Bakalım. Aferin. Ay bunu bindi mi sen? <laughs> Oğlum benim. Söyleyeyim ya ya ya. <laughs> Ya arabaya bindi ya gitti. Kafes, şimdi kafes var ya, kafes olunca şey olmuyor. Seni saklayayım mı? Seni saklayayım mı? Seni buradan saklıyorum ya. Burada artık sana özgürlüğe bırakıyorum işte. O özgürlük bu. Özgürlük. Gideceğim Bulut. Hayır gitmeyeceğim. Buraya koyuyorum seni Bulut. Buraya koyuyorum. Evet ben gidiyorum buradan. <laughs> Bulut geliyor. Kafesi saklayayım hemen. Ha? Hmm, nereye sakladım? Buraya sakladım çünkü. Buraya sakladım. Görmez görmez o. <laughs> Ama görmemesi lazım. Merhaba işte. Çıkardı bunu. Buraya gidiyor Maya. Oldu işte. Oldu. Kafes yok bak, gördün mü? Kafes buraya gidecekti bak. Kandım onu. Doğru. Doğru. Gel bakalım. <laughs> Uçuyorum Bulut. Nasıl uçuyorsun sen?
Bu senin arabana. Hadi bin bakalım arabana. Arabana bin Bulut. Kafes yok. Yok Bulut. <laughs> Kafesin orada olduğunu biliyor. Bulut kafes yok. Gel arabana binelim. Aa, aa, kafes yok Bulut. Hadi gel. Gel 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 gel. Küstü bana, küstü. Küstü bana. Bak yok. Bulut git bakalım. Kafes yok. Nerede Bulut? Bulut. Nerede kafes? <laughs> Bulut çok ya üzüldü ya Bulut. Gel. Gel. Ama araba sürmem lazım. Bak küstü bana. Küstü. Gel bakayım. Bak küstü, gelmiyor elime. Gelme geldi seviyor. Arabanı sürersen veririm kafesi, tamam mı? Kafes. Dinliyor beni bak bak. Arabaya bineceksin, tamam mı? Arabaya bindikten sonra kafesi veririm. Arkadaşını, güneşi veririm, tamam mı? Tamam de. Gaganı oynat. Evet tamam dedi, oynattı. Evet hadi bin bakalım. Bin Bulut. Evet. Bulut kendini biliyor. <laughs> Bulut ama hani böyle değil. Aa, bak. Gördün mü? Bakayım görüyorum buradan biraz görünüyor. Niye vurdum? Sen niye kaçıyorsun Bulut? Niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun? Niye niye? Kafesi görmüyor. Bak Bulut yok. Hemen oraya bakıyor. Hemen oraya bakıyor. Bak, bak. Ama arabanı binersen veririm, tamam mı kafesi? Hayır. Bulut güneş yapma bunu. Güneş. Güneş çıkma. Güneş tamam bak. Seni çıkartacağım ama başka gün. Hatta çıkartabilirim aslında ama evi çık. Çıkartırım tamam mı seni ben? Burada burada bak sıçmış oraya. Neden sıçtın oraya? Oraya sıçmış. Buraya diye mi dökülmüş? Bulut gel. Bulut Bulut gel. Bulut. Aa, bunu binersen veririm. Güneş hemen çıkmaya çalışıyordu. Çıkıyordu aslında. Evet bak. Söyleyeyim. Ama Bulut hayır. Bulut hayır. Bulut ne oluyor lan? Çok can yukarı. Ya neden? Bir daha sıçtı. Buraya sıçtı. Uy, Bulut gel yakalayamıyorsun. Gel Bulut bak beni sinirlendiriyor Bulut. Bin bakalım o ya. Bin. Ama biniyordum dün. Hani böyle anlaşmadık biz biz.
<laughs> Uçacak delirmiş bu. Ben kızdırdım onu. Evet, tamam. Evet, böyle soracağız işte. Hmm. Bulut. Bir abi. Abi bir abi. Bir abi. Hı. Tamam. Bak, kuyruğu yere sürttüğünden dolayı şey rahatsızlanıyor. Dik otur, tamam mı? <laughs> Arabasını binmek istemiyor bu sefer. Neden? Ben video çekiyorum, neden bilmiyorum. Oy, yakaladım, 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 yakaladım. <laughs> Bulut nereye kondu dersiniz? Uçtu oraya. Bulut. Gel bakalım. Yumurtadan yine yumurta çıkıyor. Hafif ben hafif tutuyorum ya, o yüzden kaçıyor hemen. Hı. Evet. Ana, bak burası seni seviyorsun aslında oraya. <laughs> Hadi sürer misin sen kendin? Hadi git kendin. Ben gidemiyorum Bulut. Evet. Evet. Ses çıkıyor, ürkebilir. Hoppa. <laughs> Bebek gibi bu da benim bebeğim. Şimdi seni ödüllendiriyorum. Gel bakalım. Bulut nerede mi? Bak bak bak, sıcak olmuş ayakları. Nerede lan Bulut? Bu nerede? Ay bak, basacaktım bokları. <laughs> Isırmadan olmaz. Bak. Hoppala. Hemen heyecanlandı. Sizi çıkartsam olmaz. Ama güneş çıkartmak istiyorum. Olmaz. Olmaz. Ya bunun güneş çıkması lazım yani. Kendi etrafını dolaşıyor. Uçuyor yani. Bu kadar video. <laughs> Yani zorlan bilmekte. Bulut ya. Güneşi unutmamak lazım. Güneş üzülüyor ama benden ben de. Üzülüyor. Sen de yiyorsun bulut, tamam mı? Ama güneş hep bulut dediğim için. Bu ne yapıyor lan bu? Psikopat. Ne yapıyorsun sen? Götünün deliğine gireceğim şimdi. <laughs> Psikopat. Neyse arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Ee, videom. Wow, kakalar burada duruyor. Evet, ben bu kafasını vuruyorum. Evet, bu tatlı kedimiz. Tatlı kedimiz.
Ay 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 ay. Çok tatlı bu. Çok tatlı bu. Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı bu. Bunlar benim. Evet, dert gibi odam var benim de. Güzel. Ne kadar güzel. Dert gibi odam. Buldum. Mutlu oldun mu sen? Mutlu oldun mu? Mutlu oldun mu? Evet olmuş. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz bir videolarda.